Anne olduktan sonra bir anda her şey için kendini suçlu hissetmeye başladın mı? Emziremedim. Uyutamadım. Çok mu kucakladım? Az mı kucakladım? Acaba yanlış mı yapıyorum? Düşüncesi durmadan geliyor mu? Merak etme anne. Bu duyguların hepsi çok normal. Bunun sebebi hormonların hızla değişmesi, uykusuzluk ve her şeyi mükemmel yapmalıyım baskısı. Ama bilmen gereken bir şey var. Suçluluk kötü bir anne olduğun için değil, iyi bir anne olmaya çalıştığın için gelir. Yani bu duygu senin ne kadar ilgili ve bağlı olduğunun bir göstergesi. Nefes al, kusursuz olmak zorunda değilsin. Bebeğin için yeterlisin. Her gün elinden geleni yapıyorsun. Ve bu zaten fazlasıyla değerli. Bu duyguyu yaşayan diğer annelere bir cümle söylemek isteseniz ne olurdu? Yorumlarda buluşalım.